Şimdi soruda X kenti 10 derece batı meridyenindeymiş. Y kenti ile arasındaki yerel saat farkı da 120 dakika. X daha ilerideymiş. Şimdi her meridyen arası 4 dakika olduğu için ben bu 120'yi 4'e böldüm. Sonuçta 30 buldum. 30 bu X ile Y arasındaki meridyen farkı. 10 derece batıdan 30 derece doğuya doğru gidiyorum. Çünkü neden doğuya doğru gidiyorum? Çünkü ileri demiş. Çünkü doğuda her zaman yerel saat daha ileri. 30 meridyen gittiğim zaman 20 derece doğuya ulaştım. Şimdi hangisine ulaşılamaz demiş. Y kentinin meridyen derecesi, evet bulduk. Y kentinin başlangıç meridyenine göre zaman farkı. Evet. Başlangıç meridyeni 0, Y kenti 20 derecede, 20 çarpı 4, 80 dakika başlangıç meridyeniyle zaman farkı var. Tarih değiştirme çizgisi ile meridyen farkı. Tarih değiştirme çizgisi 180 derece meridyeni. 20 derece doğu ile 180 derece meridyen arasında 160 meridyen fark var. Bunu da bulabiliyoruz. X kenti ile meridyen farkı zaten burada bulmuştuk. Ancak X kentine olan kuş uçuşu uzaklığını bulamayız. Y'nin X'e olan kuş uçuşu uzaklığını bulamayız. Niye? Çünkü dünyanın şeklinden dolayı ekvatorda iki meridyen arası daha genişken kutuplara gidildikçe bu iki meridyen arası fark daha da daralıyor. Örneğin Y kenti burada da olabilir. X kenti burada da olabilir. Veya X kenti burada da olabilir. Veya Y kenti burada da olabilir. Ve hepsinin mesafesi farklı olur. O yüzden B'ye ulaşamayız.